Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biz kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı hazırlığımı kısaca çekmiştim. Raperim bugün kahvaltıya tost istedi. Tost yaptım. Şimdi ben oturdum. Son bardak çayımı içiyorum. Daha sonra kalkıp şu mutfağımı toparlayacağım. Ondan sonra da bugün evimi güzelce silip süpürüp tozunu almayı düşünüyorum. İşlerimi hallettikten sonra da Cuma günü biber ve domates almıştım kışlık menemen yapmak için. Onları da bugün yaparım. Aradan çıksın istiyorum. Bugün günlerden pazar bu arada. Öyle. Bugün sonbaharın geldiğini hissettik. Sabah uyandığımızda bayağı üşüdük. Üzerimize hırka falan giyindik. Havada yağmur yağdı yağacak gibi. Karanlık, böyle biraz öncesine kadar evin içinde ışıklar açık bir şekilde dolaşıyorduk. Hava bilgisini de verdiğime göre çayımı içtikten sonra işlerimi yaparken görüşürüz.
Mutfaktaki işlerimi hallettim. Hemen şöyle mutfak havlumu da değiştiriyorum. Ay, düzel be. Düzelmiyor. Arkadaşlar ben sürekli burada bir... Bu ne ya? Ben sürekli burada bir havlu bırakıyorum. Çünkü elim ıslakken dolaplara falan dokunamıyorum. Sürekli kurulamam gerekiyor. Ve asıl size göstereceğim şey, ben mutfağı toparlarken Raper'in yaptığına bakın. Benim elbisemi giyinmiş. Bebeklerini buraya getirmiş. Ayakkabılarını getirmiş. Yastıkları böyle böyle dağıtmış hepsini. Yani bir yeri toplarken çocuk varsa evde mutlaka diğer yer batıyor. Benim elbisemi neden giyindi?
<laughs> Canım istedi.
Senin elbisen yok mu?
Canım istedi ama.
Yakışmış da sanki.
Hı.
Şimdi oyuncaklarını toplar mısın? Ben evi süpüreceğim.
Tamam.
Aferin kızıma.
Bu taç niye bu çocuğa olmuyor ya?
Çünkü o senin tacın da o yüzden. Elbisemi de çıkarır mısın? Ama ben sana banyo yaptıracağım.
Birazdan ama.
Tamam hadi biraz giyin, hevesini al, sonra çıkar, tamam mı? <laughs> Allah'ım ya, tipe bak. Evdeki işlerimin bir kısmını hallettim. Evi süpürdüm ve tozu aldım. Sadece bir yerleri silme kaldı. Raper'ini şimdi duş aldırdım. Onun saçlarını tarayıp bağlayacağım. Daha sonra yerleri sileceğim. Saat şu anda 3.30'a geliyor. Telefonla konuştum, biraz oyalandım ama havada karanlık, evin içinde ışık falan yanıyor. Ondan sonra da artık yemeğimi yapmaya geçerim.
Nasıl yapayım saçını?
Evet.
Örük mü yapayım?
Hı hı.
Tamam, sen şöyle karşıya bak, yapayım ben.
Tamam.
Böyle iki tane mi yapayım yoksa tek bir tane mi?
İki tane.
Altları da açık kalsın, öyle mi?
Hı hı.
Evet, nihayet oturdum ve dinlenmek için sadece 20 dakikam var. 20 dakika sonra kalkıp akşam yemeğimi hazırlayacağım. Akşama çökertme kebabı yapacağım. Eti çıkardım, suyun içine koydum. Biraz geç çıkardığım için donu zor çözülebilirdi. O yüzden birazcık soğuk suyun içine koydum. Biraz oturduktan sonra mutfağa gidip akşam yemeği hazırlığıma başlayacağım. Raperin de oyuncaklarıyla oynuyor karşımda. Artık havalar soğuduğu için Raperin'le giyinme sorunumuz başlamıştır. Çünkü giyinmeyi sevmiyor. Hiçbir şekilde çorap giymeyi sevmiyor. Penye giymeyi sevmiyor. Kazak giyinmeyi sevmiyor. Rahatlığına düşkün biraz kızımız ama bugün de hava soğuduğu için artık uzun kollu bir penye ve çorap giydirdim. Bakalım kaç saat üzerinde duracak. Kaç saat duracak Raperin?
He?
Kaç saat duracak o çoraplar ayağında?
100 dakika.
100 dakika. Bence çıkarma, havalar artık soğudu. Akşam yemeği hazırlığı için mutfağıma geldim. Şöyle ince ve uzun şekilde doğradığım etlerimi ocağıma alacağım ve pişmeye bırakacağım.
İnce ince doğradığım için zaten çabucak pişecektir. O arada ben bir de mercimek çorbası yapacağım. Onu da ocağa koyayım. Daha sonra da patateslerimi soyacağım. Saat şu anda 5.30, 6, 6.30 gibi işim geliyor. Anca yetişir zaten. Şunları şöyle kenara alıyorum ve hemen mercimek çorbamı da ocağa alıyorum. Mercimek çorbam için şöyle tereyağımı tencereme aldım. Şimdi hemen yarım soğan doğrayacağım. Aslında evde havuç olsaydı havuçlu ve patatesli daha çok seviyorum ama olmadığı için şimdi de hava yağmurlu zaten, hiç markete gitmeme gerek yok.
Etlerim güzelce pişti. Şimdi onlarla beraber kavrulması için soğan ve yeşil biber doğrayacağım. Bunları da yine jülyen şekilde doğruyorum. Şimdi soğan ve biberle de güzelce kavrulduktan sonra baharatlarımı ekleyeceğim. Ve daha sonra patateslerimi kızartmaya başlayacağım. Patateslerimi ocağa koydum. Onlar kızarıyor. Ben de şimdi salatamı yapacağım. Eşimi aradım. O birazcık gecikecekmiş. O yüzden siz yiyin dedi. Ben bizim yemeğimizi şimdi hazırlayacağım. Onu da artık gelince patateslerini kızartırım. Patateslerim kızarmak üzere. Ben de hemen o sırada sarımsaklı yoğurdumu yapacağım. Şöyle birazcık yoğurdum kalmıştı. Dün değil, önceki günden. Onun üzerine hemen biraz daha yoğurt ekleyip daha sonra sarımsağımı ilave edeceğim.
Evet, ben yemeklerimi böyle hazırladım. Buraya koydum. Size tekrardan bir göstereyim dedim. Benim patateslerim beyaz olduğu için çok fazla kızarmadı. O yüzden rengi böyle açık renkli duruyor. Raper'in kendi tabağına et istemedi. Biz şimdi kızımla yemeğimizi yiyeceğiz. Eşim gelince de onu da aynı şekilde hazırlayıp veririm. O da yer. Yemekten sonra sizlerle görüşürüz. Bir etinden yesene.
Az önce yedim ya.
Bir tane daha ye. Raper'in normalde et yemiyor şimdi. Israr ettim. 3 tane tabağına koydum. Güzel miymiş et?
Hı hı.
Ya bir de yemiyordun.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Çorbanı ne zaman içeceksin?
Bitince.
Peki. Evet, saatimizi 9.30 yaptık. Ben yemekten sonra bayağı bir kötü oldum. Bugün temizliğe falan daldım. Bir şey yemedim. Akşam da birden yemek yiyince baş ağrısı yaptı. Biraz uzandım, dinlendim, mutfağımı topladım. Raper'in de şimdi uyumaya gitti. O 9.30-10 arası uyku saati onun. Bir çay yaptım. Eşim de hala daha gelmedi. Bir çay içeceğim. Netflix'ten film falan açarım belki. Öyle takılmayı planlıyorum. Şimdi çayımızı alalım. Işığı da kapatayım. Evet.
Çayımı da aldım ve televizyonun karşısına geçtim. Oturdum. Güzel bir film falan bulabilirsem izleyeceğim. Bu arada akşam menemen yapacağım demiştim. Onu ben bugün işe dalınca gidip kavanoz kapağı almayı unuttum. Geç saatte aklıma geldi. Artık o saatten sonra da çıkamazdım. O yüzden bir başka bahara kaldı <laughs> o iş. Öyle. Şimdi güzel bir film falan bulursam izleyeceğim. Bulamasam da internette takılırım. Bugünü de böylelikle bitirmiş olduk. Saçlarım bu arada bugün gene bağımsızlığını ilan etmişler. Videomu artık burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.